Evet, köy meydanındayız.
Video mu yapıyor?
Musa abi,
Evet, o pis.
Tehlike olmasın.
Bahri abi,
Merhaba köylülerim.
sosyal mesafeyi koruyarak Burhan abi.
Bu da kara kızım.
Bu da kara kız. Kara kız.
Kara kız arkama saklanma.
Kara kız.
Hey. Kara kız, çubuklar sana yasak. Çubuk yiyemezsin. Bunlar sana zararlı. İndir o çubuğu ağzından. Ver şu çubuğu.
Vallahi süper Türkçesi var. Kimin? Çocuğun.
Hoca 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 hoca.
Vallahi süper Türkçesi var. Okula gidiyor musunuz Ömer?
Biz okula.
Ha. Niye?
Sessiz bir gün.
Servis yok. Bir kere götürdü babam bize.
Servis yok.
Servis yok.
Bizim oraya servis geliyor.
Nereye?
Kara.
Ben bilmiyorum. Buraya gelmiyor.
Hareket servis var. Adışları götürüyor ha.
Minnoş.
Adışları götürüyor ha adışları. Burada kapalı çocukları.
Kara kız.
Benim video çekmeyin diyor. Kara kız gel bak, şimdi seni sakinleştireceğim. Evet, sakinleş. Seni tarayınca sakinleşiyorsun. Evet. Tamam, sakinleştiğine göre gidebiliriz. Hadi. Mehmet abi, kara kızın sakinleştirme yolu göstereyim mi?
Ney?
Kara kız gel şöyle. Tüm videolar gelsin. Böyle onu kaşıyınca sakinleşiyor. Heh. Tamam kara kız. Şimdi. Dur dur dur, ben kaşırım dur. Heh. Ne o diyor ne? <laughs> Eti yiyor.
Elimi ısırdı. <laughs> Elimi ısırdı.
Kara kız dur. Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu? Aferin gombikim. Gombik kara kız. Kara kız. Kara kız dikkatli ol, aşağıya gideceksin.
Mehmet abi bu su ne ara bu kadar çoğaldı?
Karlar eridi ya.
O da olabilir.
Yine az geliyor. Daha fazla olması lazım.
Ta geçen yıl bir sürü su geliyordu. Ama buranın yarısı kadar çit vardı.
Bak aşağı gidiyor. Kara kız oradan çıkar.
Kara kız! Nasıl korkuyor içeri bakın. Kara kız gel buraya. Neyse o gelir peşimizden. O olabilir. Kara kız gel.